Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizde olan zeytin ağacındaki zeytinleri toplamak için çıktım. Bugün sizlere hem zeytinin yapılışını göstereceğim, anlatacağım nasıl yapıldığını. Bu şekilde hadi gelin hep beraber zeytin toplayalım. Sen de mi zeytin toplamaya çalışıyorsun Muhammed? Hadi aşağıdakileri topla, sepetimizin içine at. Hadi aşağıdakileri topla. Yetişemiyor musun? Heh, at sepetimizin içine.
Burayı topla.
At sepetimizin içine. Aferin sana.
Ben çereze çalışamadım. Ben bana atayım istersen.
Tabii.
Ha.
At bakalım sen de. Hadi sen de topla aşağıdakileri, boyunun yettiği yerleri. Beraber zeytin yapacağız bugün biz oğlumla, değil mi Muhammed?
Tamam.
Tamam.
Bir tane daha var burada da.
Bir tane daha mı var?
Bir tane var burada da.
Ben toplamaya devam edeyim. Zeytin yapımında tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, zeytinlerimi topladım. Yapımına geçtim. Siyah olanları bu şekilde çizdim. Hafif pembeli ve yeşilleri de bu şekilde kırdım. Gerekli olan malzemelerse babam bana şu şekilde bir kırmak için tokmak yaptı. Yapımı zaten çok pratik ama evinizde böyle bir şey yoksa tahta kaşık arkasıyla ya da cam bardak kullanarak da rahatlıkla kırabilirsiniz. Şu şekilde sofralık tuz var. Gene yapımını da göstereceğim sizlere.
Bu da içme suyu. Kuyu suyu da kullanabilirsiniz. Eğer çabuk tatlanmasını istiyorsanız da kaynar su kullanabilirsiniz.
3.
Hadi şimdi hep beraber zeytinlerimizi kıralım, çizelim. Hadi hatta gidelim. Gidelim mi? Siyah zeytini 3 yerinden olacak şekilde şu şekilde kesiyorum. Babamın mesleği zeytincilik olduğu için ondan öğrendiğim kadarıyla sizlere de o şekilde göstermeye çalışıyorum. Umarım siz de evlerinizde denediğinizde memnun kalırsınız, beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, zeytinlerimi yaptım. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. 3 kavanoz kırma, bir kavanoz çizme yaptım. Yapılışına geçmeden önce ufak bir konu hakkında aydınlatmak istiyorum sizleri. Bu kurtlu değil, zeytin benekli. Biz ağaca ilaç atmadığımız için bu şekilde beneklenme olmuş. Yani bu doğal olduğunu gösteriyor zeytinin. Kurtlu da şu şekilde. Bu. Yani bunu sakın kurtlu sanmayın. Hemen tuzumu atıyorum. Tuzu ne kadar bol atarsanız zeytin o kadar fazla dayanır. Tuz atarken elinizi korkak alıştırmayın yani. Hemen sularını döküyorum üzerlerine. Bu zeytinleri kapattıktan bir hafta sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. Biz hafif acımtırak sevdiğimiz için 3-4 gün sonra tüketmeye başlıyoruz. Kırmalardan bahsediyorum tabii, çizmeden değil. O şekilde de deneyebilirsiniz. Hafif üzerine zeytinyağı ve limon sıkarak inanılmaz güzel oluyor. Hemen kapaklarını kapatalım. Zeytinlerim hazır. Umarım beğendiğiniz ve sizler için faydalı bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.